Merhaba, bugün sizlerle yurt dışından aldığımız bir ürünü, ben daha çok aliexpress üzerinden gideceğim. Siz genel olarak görebilirsiniz. Yurt dışından aldığımız bir ürünün yeni Türkiye yasalarıyla beraber ne kadar gümrük vergisi vereceğimizi öğreneceğiz. Arkadaşlar biliyorsunuz bir Mayıs'tan itibaren Türkiye'de yeni bir gümrük vergisi, daha doğrusu yeni bir gümrük yasası yayınlandı. Buna göre adımlarımızı daha emin bir şekilde atmalıyız bu videodan sonra. Ee, tabii sadece gümrük vergisinden bahsetmeyeceğim. Örnek üzerinden e, gümrük vergisi hakkında konuşacağız. Bunun dışında yurt dışı alışveriş limitleri hakkında konuşacağız. Yine Ö T V hakkında konuşmamız gerekiyor. Gümrük vergisinden muaf ürünleri videoda dile getireceğim. E, gümrük yasaklı ürünler ve yurt dışı hediye gümrük denen bazı konularımız var. Bunları da bilirseniz e, artık alışveriş yaparken hangi hareketi nerede uygulayacağınızı daha iyi anlarsınız. Arkadaşlar bir Mayıs'tan itibaren artık Türkiye yasalarına göre Avrupa Birliği dahilinde bir e, siteden alışveriş yapıyorsanız yüzde on sekizlik bir vergi dilimine dahil olacaksınız. Eğer ki Avrupa Birliği dahilinde olmayan bir ülkede alışveriş yapıyorsanız yüzde otuzluk bir vergi dilimine dahil olacaksınız. Peki bunu hangi sitelere örnek verebiliriz? Yani bu yüzde otuzluk kapsama giren, biliyorsunuz Çin Avrupa Birliği dahilinde değil. Bunun için aliexpress, Banggood gibi sitelerden alışveriş yaptığınızda yüzde otuzluk gümrük vergisi dilimine dahil olacaksınız. Peki sadece yüzde otuzluk gümrük vergisi mi? Hayır arkadaşlar, yüz elli euroluk e, sınırlamayı geçtiğiniz zaman bu sefer ek vergiler verebilirsiniz. Daha öncesinde bu bin beş yüz euroydu. Şimdi ise yüz elli euroya düşürüldü. Eğer ki yüz elli euro üzeri bir alışveriş yaparsanız ek vergiler çıkarılacaktır. Bu sadece aliexpress, Banggood gibi e, alışveriş siteleri için değil, bütün siteler. Yani hem Avrupa Birliği dahilinde hem de Avrupa Birliği dışında kalan ülkeler de aynı sınırlamayla karşı karşıya kaldılar. Yani şuradan görüyoruz ki artık e, ülkemizde yurt dışından alışveriş yapılmasının önüne geçilmek isteniyor. Ee, Avrupa Birliği ülkesinden bir alışveriş yapacaksanız yüzde on sekiz, eğer ki Avrupa Birliği dışında bir alışveriş yapacaksanız yüzde otuz. Hemen bir örnek üzerinden bunu pekiştirelim. Diyelim ki bir ürün aldınız. Bu ürünün bedeli yüz dolar. Gümrük vergisine işte Çin'den alıyorsunuz bu ürünü. Gümrük vergisine yüzde otuzluk bir gümrük vergisi veriyorsunuz ve yüz otuz dolara denk geliyor. Bunun dışında gümrük sunum ücreti sabittir bütün ürünlerde. İsterseniz bin dolarlık bir ürünü alın, isterseniz yüz dolarlık bir ürünü alın. Gümrük sunum ücreti on altı T L'dir.
Yine on altı T L'yi ekliyorsunuz, yüz kırk altı dolara denk geliyor. Bunun hemen akabinde damga ücreti dediğimiz bir bölüm var. Bu da sabittir. bir T L ile sınırlandırılacaktır. Yani yüz dolarlık bir ürün aldığınızda, e, Çin'den hemen karşınıza şöyle bir tablo çıkacak. Toplamda yüz kırk yedi dolar vermiş olacaksınız. Yani, e, yarı yarı fiyatına da vergi vermiş olacaksınız. E, bunun dışında özel tüketim vergisine dahil edilebilirsiniz. Misal bir oyun konsolu alırsanız, yani elektronik bir ürün alırsanız bu da, e, yüzde yirmilik ek bir vergiye tabi olacağınız anlamına gelmektedir. Hemen, e, yurt dışı alışveriş limiti hakkında konuşayım. Artık yurt dışında bireysel olarak en fazla topluca beş ürün isteyebiliyorsunuz. beş üründen fazlasını isteyemiyorsunuz. beşten fazla ürün isterseniz bu, e, gümrükte takılma olasılığı var. E, bunun dışında bireysel yapacağınız, e, alışverişlerde, e, yüz elli euronun üstüne, e, çıkmamanızı tavsiye ederim. Eğer ki çıkarsanız belli başlı sıkıntılarla karşılaşırsınız. Bunun, e, vergisini kendiniz gidip ödemeniz gerekiyor. Daha önce, e, hızlı bir, e, kargoyla veya posta yoluyla vergiyi direkt kargo firmasına veya postaya verip, e, kargonuzu alabiliyordunuz. Ama eğer ki yüz elli euronun üstüne çıkarsanız bu sefer vergi dairesinden bu işlemleri kendiniz gerçekleştirmeniz ve ek vergileri ödemeniz gerekiyor. Daha önceden şöyle bir video görmüştüm, ee, ve bana da en çok sorulan sorular arasında şu var. İşte gümrük vergisinden muaf olarak, yani gümrük vergisi ödemeden nasıl ürünleri getirebilirim? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Online alışveriş sitesi üzerinden alışveriş yapıyorsanız sadece yüz elli doları aşmayacak şekilde kitapları, e, bedavaya gümrük vergisi ödemeden getirebilirsiniz. Bunun dışında gümrükten geçiremeyeceğiniz bazı ürünler var. En başında, e, cep telefonu gümrükten geçiremiyorsunuz maalesef. Bunun farklı farklı ücretleri ve farklı farklı yollarla getirmeniz gerekiyor. Bunun dışında kozmetik ürünleri, e, gümrükten geçiremiyorsunuz. Muhtemelen bu getirdiğiniz ürünler gümrüğe takılacaktır. E, et ve süt ürünlerini gümrükten geçiremiyoruz. E, tütün mamullerini yine gümrükten geçiremiyoruz. Alkollü ürünler ve silah, tüfek, uyuşturucu gibi ürünleri gümrükten geçiremiyoruz. Yine bazı arkadaşlar şöyle sorular soruyorlar bana. İşte abi benim bir yakınım gelecek. O yakınımla, e, beraber cep telefonu, işte yurt dışından, e, aklımdan geçen bazı ürünler var. Bu ürünleri, e, getirtebilir miyim onunla birlikte? Arkadaşlar bunlar için de, e, bir sınırlama var. İşte akrabanız gümrük vergisi ödemeden bazı ürünleri getirebiliyor. Bir miktara kadar daha doğrusu getirebiliyor. Bu da dört yüz otuz euroyu geçmemek, e, şartıyla, e, akrabalarınıza bazı ürünleri yurt dışından getirtebiliyorsunuz.
Yani bir sınır var. Bu sınır ise dört yüz otuz euro e, üzerinde ürün getiremez. Eğer ki getirirse yine gümrükte sıkıntı yaşayacağını söyleyebiliriz. Videomuzu toparlamak gerekirse bir Mayıs'tan itibaren Türkiye'de yeni bir yasanın çıktığını, bu yasanın özellikle Avrupa Birliği dışındaki ülkeleri etkilediğini söyledik. Bu da daha çok aliexpress, Banggood gibi sitelerin, yani Çin'den alışveriş yaptığınızda bazı kısıtlamalarla karşı karşıya kalacağınızı söyledik. Ee, özellikle e, AliExpress'ten bir alışveriş yapacaksanız az önce örneğini verdim. Ee, yüzde otuzluk bir e, gümrük vergisinin hesaplanması gerektiğini söyledik. yüzde otuzluk bir vergi de bence e, işte on T L'lik bir ürün alacaksanız bunu e, ikiye katlıyor. Bazen artık mantıksız geliyor, yurt dışından e, ne kadar ucuz olursa olsun gümrük vergisiyle beraber hemen Türkiye'deki fiyatına denk geliyor. Onun için bir ürün alacaksanız Türkiye'deki fiyatına da bakmanızı tavsiye ederim. E, son olarak şunu da belirtmek istiyorum. E, yüz elli euroluk kısıtlamaya da dikkat edin. Çünkü yüz elli euro üzerinde alacağınız ürünler için farklı farklı e, vergiler vermek zorundasınız ve farklı uğraşlara yol açmış olursunuz. İşte vergi dairesine gidip bu vergileri kendiniz ödemeniz gerekiyor. E, bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Bu videoyu çekmemin amacı ise aliexpress adında bir video çekmiştim. Onun altında gümrük ve vergisi hakkında detaylı bir video çeker misin yorumlar çokça geldiği için bugün böyle bir video çektik. Umarım bu video sizin de hoşunuza gitmiştir ve sizin de e, sorununuzu çözmeye bir nebze olsun yardımcı olmuşuzdur. Eğer ki bu video hoşuna gittiyse videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsan benim için yeterli. Kendinize iyi bakın, görüşmek dileğiyle.